İki kız bir arabanın yanına geldi ve kapıyı tıklattı. Adam camı indirdi. Büyük kız, "Lütfen bize kalan yemeklerden verir misiniz?" dedi. Adam yemeği aldı ve fakir kızlara verdi. Kızlar teşekkür edip uzaklaştılar. Adam onları izlemeye devam etti. Biraz yürüdükten sonra kızlar kaldırımın kenarına oturdu. Küçük kız, "Yemeği aç, acıktım," dedi. Büyük kız poşeti açtı. İçinden yemeği çıkardı ve küçük kız kardeşine verdi. İki kız kardeş birlikte kuru ekmeği yemeye başladılar. Adam hala arabasından onları izliyordu. Çok üzüldü. Arabadan indi ve oradan ayrıldı. Bir süre sonra taze yemeklerle geri döndü. Kızların yanına oturdu, yemeği açtı ve onlara verdi. Şefkatle başlarını okşadı ve ayrıldı. Ertesi gün adam yine arabasında yemek yiyordu. Büyük kız, küçük kız kardeşinin gözlerini kapattı. Çünkü adamın yemek yediğini görürse açlığına engel olamayacaktı. Bunu gören adam çok kötü hissetti. Hemen yemek kutusunu kapattı, arabadan indi, kızlara doğru yürüdü ve yemek kutusunu büyük kıza verdi. Kızlar çok mutlu oldular ve sevinçle zıplamaya başladılar. Çünkü o adam onlar için bir melekten farksızdı. Kutuyu açıp yemeği yemeye başladılar. Adam arabasına geri döndü ve onları yerken izlerken huzur hissetti. Üçüncü gün adam yine geldi. Küçük kız arabasını durdurdu. Adam kızın yine yemek isteyeceğini düşündü. Ama o gün küçük kız yemek yerine bir parça bez istedi. Adam önce şaşırdı, sonra bezi alıp küçük kıza verdi. Kız teşekkür edip uzaklaştı. Adam şaşkınlık içinde onu izledi. Bugün neden yemek yerine bez istediğini merak ediyordu. Hemen arabadan indi ve kızın peşinden gitti. Kız soğuktan şiddetle titreyen ablasının yanına koştu. İki kız kardeş bezi üzerlerine sararak soğuktan korunmaya çalıştı. Adam derinden sarsıldı. Bezi geri aldı ve "İkiniz de benimle gelin," dedi. Onları evine götürdü, uyumalarını sağladı ve kendi kızları gibi büyüttü. Bu adam için bir beğeni kesinlikle hak edilmiştir.